Türkiye'de ve kriptoda gündem çok hızlı değişmiyor.
Abi ben anlamıyorum. Çektiğimiz sıra bambaşka konu, üç gün sonra bambaşka konu.
Videoyu ertesi gün yayınlasam bile takipçilerimiz sizi seviyoruz ama hemen eleştirmeye başlıyorlar. Hızlı içerik, sıcak içerik, sıcak gündem istiyorlar. Maalesef hem ülkemizde gündem çok hızlı değişiyor, hem kriptoda gündem çok hızlı değişiyor. Ama bence biraz bazı konularda özellikle uzun vadeli düşünmek lazım. Hemen oldu bitti konusu güzel, hızlı para kazanmak güzel ama uzun vadede de bakmak lazım.
Ya evet ama e, kriptoda çok uzun vadeli bakınmıyor. Çünkü geçtiğimiz sene ilk ellide var, var olan coinlerin şu an yarısından fazlası belki de şu an çok daha aşağılarda.
Ama Bitcoin nerede?
Bitcoin zirve.
Yani Bitcoin uzun vadede bakılacaksa zaten Bitcoin'e belki bir iki tane altcoin'e bakılır.
Bitcoin'i ayrı tutalım. Evet, kripto harici bence, evet kripto harici Bitcoin'i bence o zirveye koyabiliriz.
Yoksa yani ne bileyim elindeki altcoin'lerden on sene sonra tutmak istediğim bir coin var diyebilir misin?
Hayır, hiç yok. Hiç yok.
Belli de olmaz çünkü güvenmiyorum. Ama Bitcoin gerçekten on yıldan uzun bir süredir burada ve olmaya da devam edecek.
Emeklilik fonuna da Bitcoin alırdım oğlumun.
Yani Bitcoin'e yatırım yapan fonlar, zaten E T F'ler var. Ayrıca Bitcoin değerlendiren fonlar da var.
Ki Amerika'da bu arada e, geçtiğimiz ay bir emeklilik fonunda Bitcoin'e yatırım yapma açıldı ve bu fonlar satmak için almıyor arkadaşlar. Bu fonlar on sene, yirmi sene sonrasını düşünerek alıyor. Yani aslında bir nevi ölü cüzdanlara gidiyor. O yüzden aslında Bitcoin'in belli bir yerde yükselişi kaçınılmazdı. O yüzden A T H geldi. Altcoin'lerde henüz gelmedi. Böyle bir olay yok.
A T H için, rekor için birkaç metrik vardı. Halving'i gördük. Yeterince iyi fiyatlanmadı. Hemen peşine A B D seçimlerini gördük ki güzel sonuçlandı. Yani herkes A B D, büyük ihtimal biz programı yayınladığımızda herkes seçimleri konuşmuş olacak ama biz belki biraz daha uzun perspektiften, daha geniş perspektiften bakıp sonraki dönemleri değerlendirebiliriz. Çünkü Trump'ın daha göreve gelmesine iki ay var.
Evet, yani şu an sadece bu fiyatlamalar.
Söylediklerin, dedikoduların aslında fiyatı.
Evet. Evet. Çok güzel bu arada. Coinkolik'te de içeriğini çıktık bunun. Şu an aslında Trump'ın e, kripto dair neler söylediğinden bahsetmek istiyoruz.
Şöyle başlayayım o zaman. A B D'yi kripto para madenciliğinde, özellikle Bitcoin madenciliğinde merkez yapmak istiyor.
Ve A B D hükümetinin de hiçbir Bitcoin'i satmayacağını açıklamıştı.
Daha yeni Almanya elindekilerin hepsini sattı ki bence çok yanlış.
Yanlış karar. Hatta inanılmaz kâr ettik diye lanse etmişti medyasını. Halbuki şu an satmasaydı yüzde kırk falan kârdaydı hükümet.
Hiç, hiç gereği yoktu.
Ee, A B D'nin Bitcoin'i stratejik rezerv para birimi olarak kabul edeceğini söylemişti Trump. Bunları iki ay sonra, üç ay sonra yavaş yavaş görecek ki iki bin on yedide, iki bin on sekizde geldiğinde Trump e, vaatlerinin yüzde yetmiş, yüzde yetmişini, yüzde seksenini gerçekleştirdiğini bütün e, medyalar yazmıştı.
Yine aynı şeyleri söyledi aslında. Bütün sözlerimin arkasında duracağım dedi.
Tebrik ederim.
İnşallah.
İnşallah. Hatta Gary Gensler'ı görevden alacağını söyledi. Bence büyük bir olay.
Gary Gensler şu an e, korkarak <laughs> haberleri takip ediyordur büyük ihtimalle.
Büyük bir olay. <laughs> Evet, eminim.
İki ay süresi kaldı.
Tırnaklarını yiyor. Ee, ılımlı kripto para düzenlemeleri getireceğini söyledi.
Bence bu bayağı iyi bir şey.
Güzel, bayağı iyi açıklama.
Altcoin'ler için de iyi bence. En azından tek gece dolandırmak daha azalır gibi geliyor umarım.
Önüne geçemezsin ama böyle köklü, güçlü coinlere yönlendirmek ve onlara sahip çıkmak, en azından düzenlemeleri onları kapsatmak daha iyi olabilir.
Evet, düzenleme iyi olabilir, vergi de iyi olabilir. Hatırlarsan geçtiğimiz bölümde biz bahsettik. Yani her coin piyasaya fayda sağlamıyor.
Evet.
Yani gereksiz projelerde para akabiliyor. O pro- projelerde ekosisteme zarar veriyor eninde sonunda.
Aynen öyle.
Ee, Elon Musk'ın da yeni hükümetin içerisinde yeri alacağından bahsetmişti.
Vaatler çok güzel. Ee, yine CoinKolik'ten detaylarına bakabilirsiniz diye yönlendirelim. Ama şöyle bir şey var. Önümüzdeki iki ay boyunca bunlarla ilgili bir şey yapamayacak. O yüzden uzun vade bakmaktan bahsediyorum aslında. Çünkü iki ay sonra başlayacak, dört sene boyunca da görev yapacak. Hepsini bir günde yapamayacak. Kademe kademe bunlar yapıldıkça, belki yenilere eklendikçe süreç nasıl gidiyor diye bakmak gerekecek ki bunları dört seneye yayarak yapsa bile kriptoya, özellikle Bitcoin'e yarayacağını düşünüyorum. Tabii şu an gelişmelerin sıcağıyla Bitcoin yükseldi. Büyük ihtimal yine bir geri çekilme, sonrasında da yükselişe devam diye düşünüyorum.
Evet, aslında şu an e, FOMO'lanan e, yatırımcılara uyarı yapmak lazım. Fırsatı kaçırmadınız arkadaşlar.
Evet.
Yani şu an Trump seçildi, birden yüz bin dolar gidecek diye bir şey yok. Altcoin'ler de şu an bir anda yükselebilir ve bir anda düşebilir de. Uygun yerden girmek bence yatırımcılar için el-, elzem bir şey.
Bu ilk yükseliş değildi, büyük ihtimalle son yükseliş de değil. O yüzden gerek yok. Şimdi yükselirken dahil olmadın, sonrakinde dahil olabilirsin. Veriyle konuşabilirim yine. Kasım ayları çok güzel. Biz birkaç program önce de bahsetmiştik. Eylül ayları zor geçiyor. Ekim'de biraz yükseliş. Kasım çok hareketli. Yıl sonunda güzel geçer diye. Öyle de oluyor çok şükür. Bitcoin'de A T H'ı yeniden gördük ve geçmiş A T H'lara baktığımızda da on Kasım iki bin yirmi bir Bitcoin yine rekor kırmış. yedi Kasım iki bin on üç yine Bitcoin rekor kırmış. Kasım aylarını, A B D seçimlerini, halving'i seven bir Bitcoin görüyorum ben.
Ve ne tesadüftür ki her <laughs> halving döneminde A B D seçimde.
Evet. Çok iyi bir dört yıllık döngü aslında.
October, October diyorlardı. Gerçekten October oldu. yüzde otuz kırk yükseldi.
Şimdi de November diyorlar.
Üzerine Kasım'da da yükseldik.
<laughs> Kasım boğası diye çevirebiliriz.
<laughs> Yani Aralıkta da altcoin'lerle ilgili bir şeyler bulurlar mı bilmiyorum.
Bütün altcoin'leri yine bulamayız, onu söyleyelim. E, ama belli başlı güçlü altcoin'lerde hareket neden olmasın.
Evet. Evet.
Şu an herkes, bütün yatırımcı da, bütün altcoin'lerde Bitcoin'i izliyor. Biz de izliyoruz. Bakalım sonrasında ne olacak? En önemli konu bu.
Ee, ondan önce şöyle bir e, tüyo vermek istiyorum. Arkadaşlar, yükselen coinlerin ekosistemlerinde öne çıkan projeleri mutlaka takip edin. Örneğin Aptos, Sui gibi, Sei gibi projelerin D E X'leri olur. Meme kategorisinde birinciliğe, ikinciliğe oynayan projeler olur. Bunlar ana coin ne gidiyorsa Yardımcıları olarak iki x, üç x gitme şansları var. Mutlaka böyle bir fırsatları kovalayın. Bull geliyor. Bull sezon geliyor ama arkadaşlar.
Bakın diyelim.
Bakın, dikkat edin.
Ee, kullanıcıdan, ekosistemden bahsetmişken şuraya bağlayıp yine önceki konuya döneceğim. Solana geçtiğimiz günlerde bir reklam yayınlamıştı ki ben çok beğendim. Doğrudan rakipleri eleştiren bir konu. Yeni çıkan özellikle e, blok zincirleri bayağı eleştiriyor ve kullanıcı sayısına vurgu yapıyor. Burada önemli olan işte ne çözüm sunduğu, ne kadar iyi olduğu, platformun kalitesi değil, içeride ne kadar kullanıcının olduğu. Benim için de çok önemli bir kriter. Sektörde en fazla kullanıcısı olan blok zincir Bitcoin belki de. En fazla yatırımcısı olan da Bitcoin. Sonrasında Ethereum'da bir sürü geliştirici var. İşte Cardano'da, Sui'de özellikle son dönemde çok fazla gelişmeler yaşanıyor. Kullanıcı sayısı çok önemli. Sizin de bakmanızı, özellikle geliştirici aktivitesine bakmanızı öneriyorum. Yeni çıkmış zincire reklamda şöyle gidiyordu. Senin kaç kullanıcın var? Ne kadar yatırım aldın? Projenin ne sunduğu, arayüzün ne kadar güzel olduğu benim için önemli değil. Kullanıcı ne yapıyor içeride diye. Bu çok önemli. Hatta şey söyleyebiliriz. Pump Fun'ı biliyorsun.
Hı hı.
Arayüzü ne kadar kötü, iğrenç. Ama <laughs> milyon dolarlar dönüyor içeride.
Ama Tron'dan daha fazla gelir elde etmişti. Çünkü kullanıcı bazlı.
Evet.
Ee, kullanıcıların aktif olarak e, kullandığı platformlar çok yürüyor. Solana'da da e, reklamı zaten oradan yürütmesinin sebebi bu. Geçen hafta da konuştuk. En çok kullanıcıya sahip ağ Solana ağı.
Evet.
E, altı milyon. Ondan sonra Tron ağı geliyor. Zaten Tron'da da U S D T var. Aynı zamanda onun da Tron meme platformu var.
Meme platformu SunPump gelmişti.
SunPump Fun. Yani bu yeni dönemde aslında meme'ler çok etkili olacak. E, elinizde V C coin'lerden ziyade mutlaka meme coin'lere ağırlık vermeniz.
Kısa vadede meme coin kraldır diyeyim.
Çünkü V C'si az oluyor arkadaşlar. Yani V C demek arkadan, yani projenin çıkmadan önce e, yatırım yapmış. Zaten proje çıktıktan sonra on x yirmi x kârda oluyor. Adamın sattığı noktadan sen on x yukarıdan alıyorsun. E haliyle fiyat düşüyorken.
Çıkış likiditesi olmamaya çalışın. Siz güzel bir yerden aldığınızı zannederken aslında insanlar güzel bir yerden satmış oluyor.
Evet, evet. Evet, on x'i yirmi x yapmış oluyor. O yüzden e, aslında meme şu an yükselişinin en büyük sebebi de bu.
Meme demişken Dogecoin'i ayrı tutacağım. Çünkü seçimi konuştuk, Elon Musk'tan bahsettik. Dogecoin biz bu programı çektiğimiz gün yüzde otuzdu yükselişi. Sebebi de Elon Musk ve seçimlerin kriptoya pozitif yansıması.
Hı hı.
Elon Musk'ın da yani Dogecoin'le isminin çok sık anılıyor olması. Artık eşleştiler, özdeşleştiler diyebilirim. Ee, çok faydalıydı. Meme coin'lerde Dogecoin liderliğinde yine bir yükseliş bekliyorum.
Bir, hatta şöyle bir şey, çok ilginç bir şey yaşandı. Yani şöyle ilginç değil, boğaya özgü bir şey yaşandı. E, Elon Musk sürekli tweet attı seçim gecesi. Peanut diye bir hesap, meme coin. E, onun altına meme yapmış. Elon Musk ve kendi karakterine koyduğu bir meme. İşte Oval Office'te falan. Bu görseli buraya bırakabiliriz. Elon Musk sadece beğeni atmış posta.
Posta beğeni atmasının ardından iki üç saat içerisinde proje altı x yapmış arkadaşlar. Bu geçen programda bahsettim ya, Elon Musk'ın tweetlerinden yola çıkarak oluşturulan mimler bir anda inanılmaz kazançlar verebiliyor. Ee, takip etmenizde fayda var böyle projeleri.
Eskiden şu vardı, Elon Musk tweet attan Dogecoin yükselirdi.
Evet.
Çünkü piyasada bir tane meme coin vardı. Şimdi milyonlarca var. Adamın herhangi bir kelimesinden bir şeyler üretebiliyorlar. Üretmesi de çok kolay. Yani vur kaç yapılabilir ama kesinlikle kısa vade bile değil.
Kesinlikle içeride kalmalı.
Bu çok kısa vadeli, saniyelik.
Kesinlikle. Yani yarım saat, bir saatte çıkılabilir. Exit likiditeye çok dikkatli olmak gerek. Çünkü market cap'leri çok düşük oluyor. Yani bir anda yüzde elli koyup bir anda yüzde elli düşebiliyor.
Evet.
Yani o an içinde olmak istemezsiniz o düşüşte.
Risk sevenler için e, denenebilir diyeyim.
Ufak miktarlarla kovalanabilir.
Sohbeti de çok uzatmak istemiyorum ama yorumlarda devam edelim sohbetimize. Ve de bütün yorumlar için tekrar teşekkür edelim. Her bölümde böyle dalgalı bir grafikte iyi yorum, kötü yorum geliyor.
<laughs>
Güzel yorumlar bizi mutlu eder ve programa şekil verir diyelim. Beğeni ve abonelik de bizi mutlu eder. Görüşmek üzere.